Bunu ben yaptım. Bir çocuğu güldüren dünyayı güldürür.
Biz tarçını sokaktan bulduk, biz iyileştirdik. Bir kediyi güldüren bütün dünyadaki çocukları güldürür.
Bunu ben yaptım. Bir çocuğu güldüren dünyayı güldürür.
Bunu ben yaptım. Bir çocuğu güldüren dünyayı güldürür.
Ben yaptım. Bir çocuğu güldüren dünyayı güldürür.
Bunu ben yaptım. Bir çocuğu güldüren dünyayı güldürür.
Bunu ben yaptım. Bir çocuğu güldüren bütün dünyayı güldürür.
Bunu ben yaptım. Bir çocuğu güldüren dünyayı güldürür.
Bir çocuğu güldüren dünyayı güldürür.
Bunu ben yaptım. Bir çocuğu güldüren dünyayı da güldürür.
Bir çocuğu güldüren dünyayı güldürür.